Daha evvelki bir mevizede spekülasyona karşı spekülasyonun çıkarılması, tekele karşı tekelin çıkarılması hususu, ticari hayata denge getirmek için yine batılı düşünürler tarafından ortaya atılmış şeyler diye arz etmiştim size. Yani ahlaksızlığı ahlaksızlıkla önlemem. İnsaniyet dışı şeyleri yine insaniyet dışı şeylerle önlemeye çalışmam. Canavarlara karşı canavar çıkarma gibi bir yanlış yol. Suistimal edilmemesi için herhangi bir sebep olmayan yollara başvurma, bunun üzerinde de ısrarla durmuştum. Bize gelince bizde bu türlü şeyler bahis mevzu değildir Allah'ın tevfikiyle. Zira evvela her türlü ihtikar ve spekülasyon için. Men ihtekara fehuve hâti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, mal yağan, stok yapan, kendi menfaatini halkı ızrarda arayan, piyasa ve pazarı allak bullak eden, müstahsilin önünü dışta alan ve böylece malı elinden alıp da müstahsilin müstehlikle yüz yüze gelmesine engel olan, bu mevzuda ne kadar ahlaksızlık varsa hepsini yapan ciddi hata içindedir buyuruyor. Ve yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Müminlerin zaruri maddelerini, zaruri ihtiyaçlarını kırk gün stok yapan bir insan Allah nazarı merhametle ona bakmayacaktır. Yani o türlü ticaret yapan bir insan rahmeti ilahiden mahrumdur. Kur'an şiddetle stokçuluğunda karşısına çıkıyor. Sen şurada burada faizine stok yapamayacaksın. وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Onlar ki mal stok yaparlar. Yapar da Allah yolunda infak etmezler. Azab-ı elimle tebşir et onları. Esasen azab-ı elimle korkut onları denecek yerde tebşir et onları. Onlar ki Allah'ı biliyorlardı. İnandık diyorlardı. Kendilerine cennet beşareti gelmesi mümkün iken bu hakkı kullanmadılar. Sen şimdi onlara cehennem beşaretini ver. Cehennem beşareti onun için diyor. Sen cennet yolundayken cehennemi kazanıyorsun. Mescitte cehennemi kazanıyorsun. Resulullah'ın arkasında şeytana selam çakıyorsun. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ diyor. Kur'an'ın nüktesi bu. Yoksa فَخَوِّفْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Onları canlarını yakacak azab-ı elimle korkut, öyle değil. Tebşir et. Müjde ver onlara. Gidecekleri yer gayya diye müjde ver.
ticari ahlaklarını düzeltmeyenlere, menfaatleri içinde başkalarını ızrar edenlere, kendi menfaat ve huzurunu cemaatin huzur ve menfaati içinde göremeyenlere, ferdi yaşayanlara, ferdi saadet ve huzurunu her şeye tercih edenlere sen beşaret ver. Varacakları gayya cehennemdir. Cenab-ı Hak bizi bu kötü encamdan ve akibetten muhafaza buyursun. Ve yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Rahimallahu abden semhan izâ bâ'a, semhan izâ iştera, semhan izâ qada, semhan izâ iqtada, ev kemâ kâl. Allah'ın merhameti o insan üzerine olsun ki alışveriş yaptığı zaman müsamahayla, toleransla, insanlık hissiyle, meveddetle, mürüvvetle yapar. Sattığı zaman öyle yapar, aldığı zaman öyle yapar. Bir insan olarak muamele yapar. Hüküm verdiği zaman öyle hüküm verir. Hakkında hüküm verildiği zaman da meseleyi öyle karşılar. Her şeyiyle o bir insan ve bir fazilet abidesi haline gelmiştir. Allah'ın merhameti bunun üzerine olsun buyurmaktadır Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Geriye döneyim. Onun içindir ki muhterem Müslümanlar, alışverişte insanlık, mürüvvet, hakkında kaza verilmede mürüvvet ve insanlık, bütün bir hayatı çepeçevre saran mürüvvet ve insanlık, imkan vermez, fırsat vermez ki insan faziletsiz hareket etsin. Binaenaleyh bir mümin, kendi şahsı adına, ailesi adına, kendi topluluğu kabilesi adına bir şeyler yaparken, hayırlar elde etmeye çalışırken, içinde yaşadığı cemaati ve bir bakıma insanlığı da düşünecektir, hesaba katacaktır.